Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda bir adet StatTrak SSC kesilmiş çekilişi yapıyorum. Katılmak için kanala abone olun, videoyu beğenin, takas linkini yorum olarak atın ama sadece bir kez atın lütfen. Bir önceki videonun çekilişini niye açıklamadın diye sormuşsunuz. Hala takas banları olduğu için çekilişlerin bazılarını açıklamadım. Takas banları bittiğinde çekilişte zaten videonun altına etiket olarak falan bırakırım ya da bir sonraki videoda açıklarım canlı olarak. Abi
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
hemen şöyle tanıtacağım siteleri göstereyim size. Birincisi zaten daha önceden tanıtmış olduğum oyunwon.org. Bu siteye geldiğinizde benim kodumu kullandığınızda size 100 coins verecek. 100 coins aldığınızda ne yaparsınız? Max dersiniz, ya kırmızı ya siyah bir şey yaparsınız işte. Depozitsiz diye biliyorum. Hatta şöyle marketini de size göstereyim. Marketinde CSGO itemler yok ama Steam Wallet, havale, görmüş olduğunuz gibi işte hediye kartı falan. Steam Wallet'ten ben daha önce sipariş verip aldım. Siparişlerimi şöyle göstermeyeyim. 50 TL'lik aldım. Bir de 25 TL'lik mi ne aldım? Hemen veriyorlar. 30 dakika içinde veriyorlar. Diğer sitemiz hellstore.net. Abi jackpot mu oynamak istiyorsun? Sana ben burada kralını gösteriyorum. Dün tamı tamına 300 dolar döndüğünü de gördüm. 1000 dolar döndüğünü de gördüm. Harika canlı bir site. Gelip girmenizi kesinlikle öneriyorum. Bak ciddi ciddi öneriyorum. Hatta şu an bile 11 dolar dönüyor. Daha sabah olmasına rağmen. Diğer sitemiz kaça dedim. Kasa açma sitesi uzun zamandır zaten var. GoCS Pro'yu bilmeyeniniz yoktur. Büyük ihtimal bu da depozitliydi. Ama gelip katlamayı denerseniz, katlarsanız da 2 dolar mı depoziti var. Ben kaç aldım? 60 senti 2 dolar yaptım. <laughs> Daha çekmem büyük ihtimalle. Biraz daha katlandıktan sonra 2 dolar depozit yapar çekerim. Siz de gelip deneyebilirsiniz. Hatta şu an görüyorsunuz jackpot'u, bıçak falan da atılıyor. Dediğim gibi bu üç site ve diğer sitelere girip bakabilirsiniz. Anket siteleri falan da var. Aşağıda bir düzine depozitli siteleri de bırakıyorum açıklama kısmına. Videoların kısa olma nedeni de şöyle söyleyeyim. Kanalımızın abonesi az olduğu için sponsorluk alamıyorum. O yüzden videoyu yani oynayarak çekemiyorum. Şöyle diyeyim. Bu siteye ama gelip oynamanızı tavsiye ediyorum. Bu sitede çok övdüm, sponsorluk falan almadım, haberiniz olsun. Alternatifinden de para almıyorum. Adam kazandı, bıçak atan mı kazandı? Herhalde değil mi? Yok. Aynen, bıçak atan kazanmış abi. Birinci ticket geldi, last ticket. Neyse abi, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça.